Rüyada balık görmek ne anlama gelir? Rüyada balık görmek genelde mala, kazanca, rızka delalet eder. Rüyada balık yemek zenginliğe, mutluluğa, mülke, çocuk sahibi olmaya işarettir. Balığı canlı canlı yemek mülk edinmeye tabir edilir. Rüyada balık tutmak ise rüya gören kişinin eline toplu para geçmesine, servete kavuşmaya, yüzen balıklar kısmete, bekar bir erkek için itibarlı bir ailenin kızıyla evlenmesine işarettir. Rüyada balık tutmak kısmet olarak yorumlanır. Emeklerinin karşılığını almaya, rüyada hamile kadının karnından balık çıkması kız çocuğu doğurmasına işarettir. Rüyada sayısı bilinmeyip çok olanlar kazanca, mala işarettir. Rüya gören kişinin kısmetinin açılmasına delalet eder. Rüyada balık avlamak devamlı ve hayırlı mala işaret eder. Rüyada yunus balığı görmek korkudan emin olmaya, fakirlikten zenginliğe işarettir. Canlı balık görmek kısmet olarak yorumlanır. Rüyada balık kesmek hasta için şifa bulmaya, yüzen balıklar paraya, balık kızartmak şenlik ve eğlenceye, kırmızı balık görmek bir işte teklif almaya, balıkla konuşmak ise dertli bir kimsenin derdine derman olmaya işarettir. Rüyada tatlı su balığı görmek ise evlenmek isteyenler için evliliğe delalet eder. Rüyada balık dolu akvaryum görmek ise yetimlere yardımcı olmanız gerektiğini işaret eder. Rüyada denizden balık tutmak ise mesleğinde geniş bir bilgiye sahip olmaya delalet eder. Gölde balina yakalamak ise para için mücadele etmeye delalet eder. Balığın karnında bir şey bulmak ise zengin birisiyle evlenmeye delalet eder. Rüyada taze balık zenginliğe, varlığa işarettir. Rüyada balık filotosu görmek ise yine varlığa, güzelliğe işarettir. Rüyada köpek balığı görmek ise işinize terfi almaya delalet eder. Rüyada balıkçı görmek ise olumsuzluklardan, kavgalardan, kötü duygulardan, depresyondan uzaklaşmaya işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.